Gerçek her zaman acıtır ama nihayetinde sana yardımcı olur. Biliyor musun? Senden bunu hiç beklemiyordum. Gelinlerine hiçbir şey öğretmemişsin sen. Üç gelininden hiçbiri gelenekçi bir kadının görgüsüne sahip değil. Kesinlikle birinin ayaklarını yıkamayı öğrenmişsin. Hala yön bilgisinden yoksunsun. Seni saf kız. Ayaklarımı yüzün güneye dönükken yıkadın sen. Sadece bir ölünün ayaklarını yıkamak için güneye bakarsın. Ve sen Durga. Sen bu evin en büyük gelinisin değil mi? Mükemmel olduğunu düşünüyorsun ama sen de hiçbir şey bilmiyorsun. Terlikleri yerleştirirken sen de güneye baktın. Evin en küçük gelini. Matematikçi. Sahip olduğun tek iş suyu vermekti. Ve yine de bir hata yaptın. Bunca yıldan sonra suyu sol değil de sağ elinle vermen gerektiğini bile öğrenemedin. Bu inanılmaz. Her şeyden sen sorumlusun. Bu sadece senin yüzünden oluyor. Benim törenimi bile doğru düzgün icra edemedin.
Bak. Bu yüzden senin gelinlerin böyle hatalar yapıyor. Sen bunlara hiçbir şey öğretmemişsin. Bunların böyle olmasına şaşmamak gerek. Ne de olsa onlar senin himayende. Gerçekler her zaman acıtır. Ama nihayetinde sana yardımcı olur.
Ben aceleyle yaptığım için yanlış yaptım.
Sen bu evin en büyüğüsün ve töreni yanlış yaptın. Gelinlerin senden ne öğrenecek söylesene. Sen en büyüklerisin. Sen onların arkadaşı değilsin. Onlara karşı oldukça katı olmayı öğrenmelisin. Gelinlerine yol göstermek bir kayınvalidenin görevidir. Gelinlerin her zaman aydınlanmaya ihtiyacı vardır. Kayınvalide onları erdemli kadınlar olarak biçimlendirmek zorundadır. Gelin terbiyeli ise itibar kayınvalidesine gider.
Evet.
Gelinler tüm kural ve ilkeleri bilmek zorundadır. Aksi takdirde sen farkına bile varmadan yoldan çıkarlar. Haksız mıyım?
Evet Şanti.
Gelinlerine karşı oldukça hoşgörülüsün. İşte bu yüzden temel görgü kurallarından yoksunlar. Bana bir şey söyle. Bu evden ayrıldığımda bu ailenin tüm sorumluluğunu sana vermiştim, değil mi? O zamanlar her şey yolundaydı. Şimdi ne değişti söylesene.
Şanti teyze. Sen daha yeni döndün. Merak etme, her şey yolunda. En azından bizimle biraz zaman geçir, olur mu? Cindal evinde neler değişmiş sen de iyice görmüş olursun.
Şanti, bu Guddan. Akşat'ın eşi ve onların kayınvalidesi.
Teyze, hayır duanı istiyorum. Size özel talimat mı vermem gerekiyor? Kayınvalidenizin ayağına dokunmayacak mısınız? Beni duymuyorsunuz galiba. Şanti teyze uzun bir yolculuk yaptı. Ve üçünüz onu gerektiği gibi karşılayamadınız bile. Onun moralini bozdunuz işte. Buraya gelen herkese misafirperver davranmalısınız. Teyze, gelinlerim adına senden özür diliyorum. Beni affeder misin? Seni incitmek istememiştik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.